Evet, anneannemizin bir tanecik sultan papağanı var. Biz adını Limon koyduk. Değil mi anneciğim? Limon çok geveze, sürekli ötüyor. Rana da ona şu an mama veriyor. Aferin sana anneciğim. Peki yiyor mu Limon? Aa, geldi, gördün mü? Hah, hadi ye de. Aa, gördün mü? Senin verdiğin mamayı yedi.
Anne ya, mama yedi.
Evet.
Anne.
Hadi bir daha ver. Limon gel diye çağırman lazım ama. Hadi.
Yamge.
Heh. Limon. Hadi Rana'nın yanına git de sana mama versin. Hadi. Hadi. Hadi çağır anneciğim Limon'u da gelsin.
Yamge.
Mama vereceğim sana de.
Mama yedim sana.
Efendim, ne oldu? Ha. Karnın doydu mu senin? Sen kendi mamanı yedin herhalde. Hmm. Anneciğim onun karnı doymuş ya.
Ee,
Doymamış mı?
Aşağı.
Az mı yemiş?
Hı hı.
Hı. Ee, sen mamaların hepsini ona mı vereceksin? Sen ne yiyeceksin peki?
Hı hı. Bu.
Ha?
Hepsi mamaya.
Cips yiyeceksin öyle mi? Hmm. Tamam o zaman. Hadi bana bay bay de o zaman anneciğim. Kapat.
Bebe.
Limon sen de bay bay de. Limon.
Aa.
Aa.
No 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 dedi.
<laughs> No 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 mu dedi?
Seni.
Evet annem geliyor bak, geldi geldi. Aa, geri kaçtı. <laughs> Ay.
Ay. Nerede?